1 kilo dana antrikot, 350 gram da koyunun kaburgasının üst kısmı, yağlı kısım şu şekilde. 3 baş soğan suyu, bir şişe soda, aşağı yukarı bir su bardağı da yoğurt suyu. Şöyle karıştırdık. Bunun içerisine şöyle göz kararı bir tutam kimyon, şöyle bir tutam, hatta biraz daha iki tutam karabiber. Kimyonu biraz daha artırabilirim. Bunun içerisine şöyle bir karışım yaptık. Şimdi bu sabaha kadar bekleyecek. Yarın bunu taş fırında pişireceğiz. Evet. Şöyle bir parça 350 gram civarında kuzu kaburgamız var. Ben buna aynı zamanda lezzet sarmalı da diyorum. Kuzu kaburga. Lezzet sarmalı. Neyle yaparsanız yapın harika bir lezzet katar. Etin olmazsa olmazıdır. Evet. Olay burada. Sarıyoruz. Adı üstünde. Bu da lezzet çemberi. Fırınımız 220'ye doğru geldi. Evet, şu yanma işlemi bitsin. Şu parça yandıktan sonra atacağız.
Etimiz 220 derecelik taş fırında 1 saat pişecek. 1 saat sonunda lokum gibi yağlar eridikten sonra lokum kıvamına gelecek. Bakalım. Bir 10 dakika daha pişsin. Evet, artık yemeğe hazır hale gelmiş. Şöyle bir yerimizi yakmadan onu buradan çıkarmamız gerekiyor. Şimdi kızımla test edeceğiz antrikot sarmayı. Kızım, nasıl görünüyor?
Harika görünüyor baba. Eline sağlık.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Yiyecek misin sen de?
Ben de yiyeceğim.
Hadi bakalım. O zaman başlayalım kesmeye. Dur.
Evet arkadaşlar. Bugün babamın eti yakasıyoruz. Bugün babam çekim yapıyor ama benim için farklı değil.
Kızım bakar mısın şuna?
Bak.
Harika görünüyor değil mi?
Evet.
Evet.
Baba.
Babam.
Ve çok güzel olmuş ve harika olmuş. Ve bir daha eline sağlık baba.
Mis mis.
Ve bir daha eline sağlık baba.
Mis. Evet kızım.
Baba.
Baba.
Ve bir daha eline sağlık.
Ben de sana teşekkür ediyorum aşkım.
Bir şey değil baba. Sadece canım istedi. Ya ondan yedim.
Kafanı çeker misin aşkım?
Baba nasıl suyuyorsun sen?
Hı?
Nasıl suyuyorsun onu?
Bu şekilde hazırladık tabağımızı.
Baba.
Baba.
Annem orada. Bak annem buradaydı şimdi.
Şimdi şöyle bir tabağımızı gösterelim. Nasıl oldu tabak? Bir bak bakalım tabağa. Nasıl sence?
Baba harika olmuş baba. Eline sağlık ve çok güzel olmuş.
Elini değme, yakma, daha çok sıcaktır, tamam mı kızım? Hadi bakalım, afiyet olsun o zaman.
Ve çok sağ ol baba.
Tamam bir tanem, hadi afiyet olsun bakalım. Evet, bence de harika görünüyor. Artık yemeğe başlayalım.
Baba.
Efendim kızım?
Dur. Ben bir şey diyeceğim ama. Evet.